Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugün kendi tasarladığım bir modeli anlatacağım sizlere. Ve hazırladığım modele geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ayrıca zili de aktif hale getirirseniz attığım videolarda anda haberdar olursunuz arkadaşlar. Hızlı anlatımı da düşünüyorsanız videonun ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz. Bugün sizlere hazırladığım modelin ipini açık vizyon rengi ve kullandığım boncuk da pembe ve kum boncuğu bu arada. Ben hazırlarken bu renkleri tercih ettim. Siz yapmak isterseniz yine her zaman belirttiğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı desenli yazma yapmak isterseniz desenlerden veya zemininden renklerini oluşturabilirsiniz. Ve düz yazmaya da yapmak isterseniz yazmanız ne renkse ipinizi o renkten ve boncuğu da sevdiğiniz ve yakışan renkten oluşturarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Tercih sizlerin. Ve kullandığım tığım da yirmi bir numara. Elim yirmi bir numaraya yatkın. Ben yirmi bir numarayı tercih ediyorum. Sizin eliniz yirmi bir veya yirmi iki numaraya yatkınsa iki numarayı da kullanabilirsiniz. Elinizin sıklığı ve gevşekliğine bağlı. Ve bu modelin tığlamasını da üç zincir çekerek yarım sık iğne işlemiyle oluşturdum. Şimdi hemen yapım aşamasına geçeceğim. Sürçülisan edersem şimdiden affola diyerek yapımına geçiyorum. Bugün sizlere hazırladığım model böyle bir model arkadaşlar. Şimdi hemen yapımına geçiyorum. Öncelikle ara boşluğuna yerleştirdiğim pırpırla devam edeceğim. Bu arada ben üç tane yerleştirdim. Siz yapmak isterseniz bu modeli ara boşluğunu genişletmek isterseniz pırpır sayısını çoğaltacaksınız. Çoğalttıkça ara boşluğu derece genişleyecektir. Şimdi sizinle birlikte yeni başlamış gibi giriş yaptım ve ipimi sabitledikten sonra üç tane zincir çekiyorum öncelikle. İki kez doladım ve sıradakine giriş yapıyorum. iki, iki ve iki çekerek üçlü trabzan yaptım. Şimdi dört zincir, hemen üçlü trabzan yanından giriş yapıyorum. İlk sık iğne ile bağladıktan sonra tekrardan giriş yaptım ve yine bir tane sık iğne dolgusu yaptım. Ve şimdi iki tane zincir, sıradakine hemen giriş yapıyorum tığlamada ve sık iğne ile kapattım. Tekrardan üç zincir, iki kez doladım. Yine sıradakine giriş yapıyorum ve ikişer çekerek yeniden üçlü trabzan yaptım. Ve beş zincir, hemen trabzan yanından giriş, pardon dört tane zincir çekeceğim. Ve sık iğne işlemiyle bağladıktan sonra bir tane daha sık iğne dolgusu yaptım ve iki zincir, hemen sıradakine giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapatıyorum. üç tane pırpırı yapmış oldum bu arada. Hemen beş tane zincir çekeceğim. Ve beş, iki kez doladım. Sıradakini boş bırakıp ikinciye giriş yaptım ve ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım. İki kez doladım. Aynı bölüme giriş yaptım. Yine ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Aynı bölüme üç tane üçlü trabzan yapacağım arkadaşlar.
üç tane yaptıktan sonra tekrardan iki kez doladım. Şimdi sıradakine giriş yapıyorum. Buraya da yine üç tane üçlü trabzan yapıyorum. Toplamda altı tane üçlü trabzan yapacağım ve bununla altı tane üçlü trabzanı yapmış oldum. Şimdi modeli ters çeviriyorum. yedi tane zincir çekerek yuvayı oluşturacağım ve bu yedi. İlk yaptığım trabzan tepesinden giriş yaptım ve yarım sık iğne işlemiyle kapattım. Modeli ön yüze aldım. Şimdi dört tane zincir çekerek devam edeceğim ve bir, iki, üç, dört. Ardından iki kez doladım ve oluşturduğum yuvaya giriş yapıyorum. iki, iki ve iki çekerek üçlü trabzan yaptım. Şu anda şu bölümü yapıyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. dört tane üçlü trabzan yapacağım. Ve bu dördüncü. Ardından bir ve iki tane zincir. Şimdi boncuk işlemiyle devam edeceğim. Öncelikle altı tane boncuğu kapatıyorum. Ardından bir zincir, bir boncuk ve bir zincir işlemiyle devam ettim. Şimdi bir boncuğu altı boncuğun göbeğine yerleştiriyorum. Tabiri caizse arkadaşlar arkadan kolay bir şekilde yerleşiyor. Altı boncuğu kapattığınızda dikkat etmeniz gereken sık da olmayacak, gevşek de olmayacak. O şekilde kapatacaksınız. Sık olsa bir boncuğu yerleştirmekte zorlanırsınız. Gevşek de olursa istediğiniz güzellikte durmaz. Ve altı boncuğu ortalıyorum arkadaşlar. üç sağda üç solda kalacak şekilde tepeden giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Ardından bir ve iki zincir. Şimdi yeniden yedi tane zincirden oluşan yuvaya giriş yapıyorum. Sık iğne ile kapattım. Sık iğne işlemiyle kapattıktan sonra şimdi on üç tane zincir oluşturacağım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç. Şöyle şurada dört tane trabzan yapmıştım arda arda arkadaşlar. Son yaptığım trabzanın hemen tepesinden giriş yapıyorum ve on üç tane zinciri sık iğne işlemiyle kapattım. Şimdi modeli ön yüze aldım. on üç tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum. Yine yarım sık iğne işlemiyle. Ve şimdi bir, iki zincir, yine on üç tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıp sık iğne ile kapattım. bir ve iki zincir giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. on iki tane pırpır yapacağım. iki zincirden oluşan toplamda bu bölüme. altı ve yedi, Ve bu on iki oldu. on iki tane pırpırı oluşturduktan sonra şimdi şöyle şu bölüme altı tane üçlü trabzan yapmıştım arkadaşlar. Bu bölümde de son yaptığım üçlü trabzanın tepesine giriş yapıyorum. Şu şekilde giriş yapıyorum arkadaşlar. Trabzanın son ilmeği ve devam ederken son ilmek olan şöyle şu trabzanı bitirdim ve buradaki ilmeğim, sonra yaptığım trabzanın son ilmeği, iki ilmeğe birden giriş yapıyorum. Ve yine yarım sık iğne işlemiyle. Şöyle kapattıktan sonra şimdi beş tane zincir, üç, dört ve beş. Hemen tığlamada sıradakine giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapatıyorum. Ardından üç zincir, iki kez doladım ve giriş yaptım. Sıradakine ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım ve dört zincir, üçlü trabzan yanından giriş yaptım. Ardından bir tane daha sık iğne, dört tane zinciri sık iğne ile bağladıktan sonra bir tane daha sık iğne dolgusu yaptım ve iki zincir, hemen sıradakine giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapattım. Yeniden üç zincir ve iki kez doladıktan sonra sıradakine giriş yapıp üçlü trabzan yaptım arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyor modelimiz. Sizinle birlikte bir motifini yapmış oldum. Modelimizin yapım aşaması bu kadardı arkadaşlar. Ve kendi tasarladığım bir modeldi. İnşallah sizler de beğenir ve yaparsınız. Birçok tasarım modelimi diğer içerik üreticiler arkadaşlarımız, içerik üretici arkadaşlarımız paylaştı ve sizler de çok beğendiniz. Ve inşallah bunu da beğenirsiniz. Ve desteklerinizi de bekliyorum. Ücretsiz bir şekilde abone olarak. Şöyle de göstermek istiyorum. Ve bu arada modelimiz şu anda ütüsüz. Onu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Ve ütülemek isterseniz de sizin farklı bir yönteminiz varsa, güzel sonuçlar alıyorsanız o şekilde de ütüleyebilirsiniz. Benim tavsiyem tersten nemli bir bezle ütülemektir. Önce modelinizi düzelteceksiniz yazmayla birlikte. Ardından nemli bir bezle ütüyü hafif bastırarak ütüleyebilirsiniz arkadaşlar. O şekilde daha güzel sonuç alırsınız. Onu da belirtmek istiyorum. Modelimizin yapım aşaması bu kadar.
Ve kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ayrıca hızlı anlatımı da düşünüyorsanız videonun ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz. Ve herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırabilirsiniz. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.